Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, şimdi size e, musallat kelimesini, şirk kelimesini, isyan kelimesini, kınama kelimesini, e, zulüm kelimesini, e, iftira ile alakalı konuyu, ondan sonra e, bu mevzuları e, kısa kısa e, video haline getirerek inşallah e, yeni başlayan ve bu mevzuda istifade etmek insan isteyen kardeşlerimize e, bir veri olsun, yardımcı olsun manasında e, kısa notlar halinde video yapacağım inşallah. E, önce şeyden başlayalım, musallat kelimesi. E, biliyorsunuz ki musallat kelimesi Cenab-ı Hakk'ın e, Zuhruf suresinin e, otuz altı ve otuz yedinci ayetinde geçen e, kelimeden alınan bir ifade. Rabbimiz buyuruyor ki e, kim diyor Allah'ın, Rahman'ın zikrinden gafil olursa e, yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Yani musallat kelimesi bu. E, aynı zamanda e, şizofrenik vakalar veyahut da e, ruhsal diye metafizik diyorlar, cinni hadiseler. Yani bir cinnin musallat olması zaten. Bir enerjinin insan vücuduna e, arız olması, musallat olması ve kişinin e, şahsi hayatını, e, ailede, ailedeki durumunu, e, efendim, sosyal hayatını etkileyen, negatif olarak etkileyen bir durum. E, şimdi bütün bu e, ruhsal sıkıntılarımızın hepsi bizim yaptığımız hatalar ve günahlardan mı kaynaklı diye bir soru sorsak, el cevap değerli kardeşlerim, e, Kur'an Hakim'in e, açık ve sarih ayetlerinin ifadesiyle e, kişi Şura suresini hemen hatırlayın, e, başınıza gelen tüm belalar ve musibetler kendi yaptığınız hatalar ve günahlar yüzündendir diyor. Elbette fiili olarak, kavli olarak, e, yaşantı olarak yapmış olduğumuz Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve yasaklarına e, efendim, muhalefetten kaynaklı bir vücudumuza giren enerji hayatımızı ne yapıyor? Alabora ediyor, etkiliyor değerli kardeşlerim. Lakin burada bir şey ayrıntıyı hemen söylemekte fayda var. Her şeyi böyle günah mevzusuna getirmek bazı insanları yanlış algılaya, yanlış anlamaya sebebiyet verebilir. Neden? Bazen de mesela yeme içme dediğimiz, yani yanlış beslenme, yanlış gıda alımı gibi mevzulardan da dolayı kişi hani insan yapısındaki nöronların, hormonların, efendim mesela bez, epifiz bez, bez diyorlar mesela, tıbbi yönden doktorlar daha iyi e, mevzuyu teşhis edebilir, bu konuyu anlatabilir. E, bizim alemimizde fabrika ayarı diyebildiğimiz fabrika ayarlarımızda e, oynanan e, Yani oyunlar veya müdahaleler değil. Bu da beslenme kaynaklı, yanlış beslenme kaynaklı olduğu için bu meseleye de bu da aslında yine e, yanlış beslemediğimiz ki gıdalarımızdaki haram helala dikkat etme işimiz değil mi? Hazır G D O'lu gıdaları tüketişimiz, onunla alakalı dikkat etme işimiz, konularla da alakalı musallat meselesinin içerisinde dahil olduğunu, e, dahil edeceğimizi, etmemiz gerektiğini de bilelim değerli kardeşlerim. Şimdi musallat kelimesini e, bir e, fiziki olarak bedenimize e, dış e, dıştan e, vücudumuza giren, dahil olan bir enerjinin hatalar kaynaklı olduğunu bilin. Bu kadar kafi.